Merhaba değerli arkadaşlar. İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. 15-21 Şubat arası A101'de uygun fiyat ve kaliteli ürünler sizleri bekliyor. Güncel listeyi aşağıda bulabilirsiniz. Fırsatları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Ürünlere geçtiğimizde Lipton Doğu Karadeniz siyah çay 1 kilogram 189 TL 50 kuruş. Zeo baharatlı çekirdeksiz yeşil zeytin 400 gram 69 TL 50 kuruş. Zeo marka yine çizik yeşil zeytin 400 gram 69 TL 50 kuruş. Zeo siyah zeytin 2 kilogram 205 TL. Beyoğlu Dubai Antep fıstıklı gofret 20 TL. Çerezya kaju 150 gram 74 TL 50 kuruş. Tukaş mısır konservesi 61 TL 50 kuruş. Çokça karışık salça 830 gram 39 TL. Molfix çocuk bezi çeşitleri 225 TL. Siyah Color saç boyası çeşitleri 89 TL. Sensodyne Ekstra beyazlık diş macunu 95 TL. Bingo Asperox yüzey temizleyici 2,5 litre adet 75 TL. Yumoş sprey çeşitleri 450 milim 99 TL 75 kuruş. Sensodyne derin temizlik diş fırçası 1+1 85 TL. Sütaş süzme tam yağlı beyaz peynir 1 kilo 169 TL. Ekici süzme tam yağlı beyaz peynir 1 kilo 169 TL. Ahir yarım yağlı beyaz peynir 900 gram 165 TL. Torku tereyağı 1 kilo 350 TL. Tarabya tam yağlı toz peynir 350 gram 89 TL. Ezine çiftliği klasik beyaz peynir 600 gram 159 TL. Bir şah yoğurt 3 kilo 112 TL 50 kuruş. Sütaş ayran 1 litre 30 TL. Pınar ayran 1 litre 30 TL. Namet dana mangal sucuk 350 gram 159 TL. Zita piliç nugget 300 gram 37 TL 50 kuruş. Süper Fresh dondurulmuş pizza 105 TL. Söke buğday unu 2 kilo 55 TL. Söke tam buğday unu 2 kilo 65 TL. Hayat su 5 litre adet 27 TL. Bir şah sade kefir 1 litre 39 TL. Bir şah süzme yoğurt 900 gram 85 TL. Şokoley fındık kreması 1 kilo 85 TL. Samira tuz 1,5 kilo 9 TL. Çokça köz patlıcan 510 gram 34 TL 50 kuruş. Burç marka kakaolu mısır gevreği 500 gram 37 TL 50 kuruş. Burç marka yine sade mısır gevreği 500 gram 28 TL 75 kuruş. Mezzet Rus salatası 19 TL 50 kuruş. Diğer toz biber 22 TL 50 kuruş. Nimet sandviç ekmeği 38 TL 50 kuruş. Çokça çiğ köfte 22 TL. Nimet susamlı hamburger ekmeği 39 TL 50 kuruş. Doktor Oetker Hamur kabartma tozu 19 TL. Yine Doktor Oetker şekerli vanilin 13 TL. Bingo sıvı deterjan çeşitleri 2 litre 99 TL. Bingo soft yumuşatıcı çeşitleri 960 milim 69 TL. Beypazarı maden suyu adet olarak 7 TL. Sarı Kız maden suyu yine adet olarak 7 TL. Bir şah tam yağlı ayran 200 milim 7 TL. Bir şah tam yağlı ayran 9 TL 50 kuruş. Bir şah Milkino süt 200 milim 10 TL 75 kuruş. Kafex kahve çeşitleri 4 TL 25 kuruş. Bir şah süt 9 TL 75 kuruş. Doy meyveli içecek 8 TL.